E, takım oyuncusu e, Ali Onur Ediş ve antrenör Şeref TOK bizlerle olacak demiştim. Stüdyo konuğum, hoş geldiniz hocam. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Hoş bulduk.
Öncelikle ben direkt konuya e, bir genel değerlendirmeyle başlamak istiyorum. Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki e, dün son bir derbi maçımız vardı. Onu oynayıp Fenerbahçe derbisi e, İstanbul etabını geride bıraktık. Sezon başı e, bir yaş ufak bir jenerasyonla lige katıldık. Bu sene ve önümüzdeki seneyi kurtaralım istedik. E, güzel bir oluşum oldu. Güzel bir yıl içerisinde iyi planlama yaptık. E, takımımızı istediğimiz direnç seviyesini arttırarak istediğimiz e, standardın üstüne çıkardık. E, iki tane hedef koymuştuk kendimize. Birincisi İstanbul etabında ilk üç içerisinde tamamlayıp Türkiye Şampiyonası'na direkt katılan takım olalım istedik. Ee, ve sürekli yukarıda olan, mücadele eden, e, kulübümüze, bizlere yakışır, sporcularımıza yakışır, zirvede olan bir takım olalım istedik. Ee, çok güzel bir takım kurduğumuzu düşünüyorum. Ee, çünkü bunların bize geri döndüleri oluyor. Çok güzel olumlu şeyler alıyoruz. Ee, ilk üç içerisinde bitirdik İstanbul'da. Türkiye Şampiyonası'na direkt katılacağız. Ee, birinci hedefimiz oydu. İkinci hedefimiz de Türkiye Şampiyonası'na gidip e, Türkiye Şampiyonası'nda çok daha güzel şeyler yapmak. E, şimdi inşallah e, Haziran'ın biri ile altısı arası Eskişehir'e gideceğiz Türkiye Şampiyonası'na.
Hı hı.
E, orada çok daha güzel şeyler yapacağız.
Evet hocam, bir de geçen dün Fenerbahçe derbisi oldu ve üç bir galip ayrıldınız. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani e, biz daha iyi bir takımdık. E, onun bilincindeydik. Bir yıl içerisinde dediğim gibi çok iyi planlama yaptık. Çok güzel çalışmalar e, ortaya koyduk. Her şey çok güzel gitti. E, derbiyle sezonu kapatalım istedik güzel bir galibiyetle. İstediğimiz oyunu sporcularımız sahada yansıttılar. Eksik olan oyuncularımız vardı, sakat olan oyuncularımız vardı. Onlar oyunda olsa tabii ki oyun çok daha farklı geçebilirdi. üç bir aldık Fenerbahçe derbisine.
Hı hı.
Ee, ama istediğimiz e, direnci, e, oyun mantalitesini sporcularımız sahaya yansıttılar. İstediğimiz bir sonuçla ayrıldık.
Memnun ayrıldınız yani. Az önce de ilk e, sorumda da bahsettiniz Türkiye Şampiyonası'ndan. E, Türkiye Şampiyonası'nın tarihlerini ve yani Türkiye Şampiyonası'ndan beklentileriniz neler? Bize bunlar hakkında neler söylersiniz?
Şimdi biri ile altısı arası Haziran'ın ilk haftasında Eskişehir'de olacağız. Ee, sürekli zikrettiğim bir konu var. Bizim sporcu grubumuz genç takımda, Beşiktaş'ın genç takımında bir yaş ufak bir grup ama potansiyeli olan çok iyi bir ekipten oluşan çok iyi sporcu profilinin bir arada olduğu bir grup. Ee, bunu sezon başı bir araya getirip güzel planlamayla e, iyi bir takım yaptık diye düşünüyorum. Hı hı. Dirençli bir takım, mücadele eden, asla pes etmeyen savaşçı bir takım oluşturduk. Ee, şimdi Türkiye Şampiyonası'na gittiğimiz zaman çıtamızın daha yukarıda olacağını düşünüyorum. Çok daha güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Çünkü İstanbul'da da bizim üstümüzde bitiren takım ve e, artı e, P A V maçlarına gittiğimiz zaman da e, diğer Anadolu'daki büyük takımlarla oynadığımız maçlarda da hepsiyle kafa kafaya oynadık. Çok iyi sonuçlar aldık. Türkiye Şampiyonası'nda da bütün takımların e, analizini yaptık. Bütün takımlarımızı tanıyoruz. Rakiplerimizin hepsinin analizi var elimizde. Hepsinin maç görüntüleri var. Bütün istatistikleri var. Ee, çok güzel çalıştığımızı düşünüyorum. Türkiye Şampiyonası'nda inşallah bir iki tane sakat oyuncumuz var dedik. Onlar da aramıza katılarak gücümüz daha da artacaktır. Türkiye Şampiyonası'nda kulübümüzü çok iyi temsil edeceğimizi düşünüyorum.
Yani biz de öyle, size zaten inancımız tam. Bir de Türkiye Şampiyonası'nı bahsettik. Tabii sizin beklentilerinizi söylediniz, takımları analiz ettiniz dediniz. Bunun için bir hazırlık gerekli muhakkak. E, bu evrelerden biraz bahsedelim istiyorum.
Tabii ki e, şimdi İstanbul sezonu geç bitti diye düşünüyorum. Çünkü on günlük bir süre kaldı. on günlük sürede e, sporcularımıza, takımımıza işte kuvvet, çabuk kuvvet, yani e, ne kadar yükleme yapabileceğiz, orada bir soru işareti var. Ama e, burada düzeltebileceğimiz bazı şeyler var. Onlar da işte teknik, taktiksel olarak eksik olan bazı noktalar var takımımız içerisinde. Onları düzeltip e, eksiksiz bir şekilde turnuvaya gidelim istiyoruz. E, İnşallah başarılı olacağız.
Bu sezon yani bildiğiniz gibi geride kaldı. Bir sonraki sezon için her zaman bir hazırlık evresi oluyor zaten. Ki beklentiler de daha da artıyor başarılı bir sezon geçirdiğiniz zaman. E sizin gelecek sezonla ilgili planlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz nelerdir hocam?
Tabii ki e, bu on günlük süre içerisinde biraz önce söylediklerime ilave olarak şunu da iletebilirim. E, bu on günlük süreyi biz hazırlık maçlarıyla geçirelim istiyoruz.
Hı hı.
Geçen hafta bir hazırlık maçı oynadık. Lig maçları, resmi maçlar devam ediyordu. Araya sıkıştırdık çünkü fazla vaktimiz yoktu. Önümüzdeki hafta ve on günlük sürede de üç tane dört tane planımızı aldığımız hazırlık maçları olacak. İstanbul içerisindeki e, güzel takımlardan, güçlü takımlardan ve il dışından e, bize rakip olacak takımlarla hazırlık maçları aldık. Onlarla oynayacak hazırlık e, maçlarını güzel geçireceğiz. Artı biraz önce vurguladığım gibi e, önümüzdeki senenin de takımı aslında bizim genç takım. Onun için önümüzdeki sene birkaç tane daha e, takviye yapacağız. Yıldız takımda değerli oyuncularımız var.
Hı hı.
Onları da yukarı alacağız. Önümüzdeki sene çok daha kaliteli, çok daha iyi bir takım. Artı kendi yaş grubunda mücadele eden bir takımımız olacak. İnşallah önümüzdeki sene e, çok kaliteli, e, çok güzel başarılar elde edeceğiz. A takımımıza vereceğimiz üç dört tane daha sporcu olacak diye düşünüyorum.
Evet, hem onu ondan da bahsetmek istiyorum. A takıma vereceğiniz sporculardan ve aynı zamanda milli takıma çok fazla sporcu yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Bunun bilgisini daha önce de sizinle konuşmuştuk. Bun, bunlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, biz güzel bir ekibiz. İyi çalışmalar yaptığımızı düşünüyoruz.
Hı hı.
Bayrampaşa'da çok güzel bir altyapı kurduk. Bayrampaşa merkezde o coğrafyada çok güzel bir altyapı oluşturduk. Kulübümüz bize sonsuz destek veriyor. Çünkü o bölgede bizi salon, bir salon kiraladılar.
Hı hı.
Sağ olsunlar.
E, servisimiz, malzememiz, her şeyimiz çok iyi. Bizlere de görev verildi bu noktada. E, bizler de verilen görevi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bu sorumluluğu e, mahcup olmayacak şekilde tamamlamaya çalışıyoruz. yedi yirmi dört çalıştığımızı düşünüyorum. Çok iyi ekipler kurduk. İstanbul'da en iyi ekiplerin bizde olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de de e, böyle bir altyapımız olduğunu biliyorum. Bunu herkes söylüyor. E, bu sürede çok iyi sporcular geliyor alttan. Çocuklar bunu tabii başarıya da yansıtıyor. İlk aramalarında hakeza e, derecelerle geldiler. Türkiye şampiyonu artı bizim altyapı olan e, okullarımızda, onlar da okul takımlarında Türkiye finalleri oynadılar. Türkiye dereceleri aldılar. Buradan hepsini kutluyorum. Hem sporcularımızı hem de emeği geçen bütün beden eğitimi öğretmen arkadaşları ve antrenörlerimizi hepsini kutluyorum. Alttan milli takıma verdiğimiz ve vereceğimiz çok sayıda sporcu grubumuz var. Yukarı doğru da geldiğinde yine e, Ali Onur Ediş bizim genç takım oyuncumuz. Hı hı. Milli takıma gönderdiğimiz e, bir sporcumuz. E, yukarıdan aşağı doğru çok iyi bir e, grubumuz milli takıma gidiyor. E, bizi de onur ediyor. Beşiktaş'ın sporcusu olarak orada bulunmaları e, bizi e, çok e, iyi motive ediyor ileriye dönük.
Yani motivenizi artırıyor, bu da zaten başarıyı getiriyordur. Ben hemen Ali Onur Ediş'e de sormak istiyorum. Milli takım formasını terletmek senin e, takıma nasıl katkı sağlıyor? Yani neler söylersin bunları?
Yani şimdi oradaki ortamla kulüp ortamı çok farklı olduğu için oradaki çalışmalarımız kat kat daha fazla oluyor. Günde iki üç antrenmandan daha fazla antrenman yapıyoruz. Ya tabii orada edindiğim tecrübeyle burada takımıma e, katkıda bulunmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Elimden geldiğinin fazlasıyla. Yani gü- güzel bir ortam yani orası. Yani kulübüm de güzel bir ortam var. İyi bir...
Ya tamamen sana tecrübe kattığını düşünüyorsun ve bunu e, kendi takımında da daha iyi endeksliyorsun.
Evet.
Yani hem moral olarak hem motivasyon olarak artırıyordur diye düşünüyorum ben.
Evet.
E, bir de e, sezonu nasıl değerlendirirsin sen kendi bakış açından?
Ee, bu sene e, kulübe kulüpteki ilk senem e, Şeref Hoca'yla e, çalışmak istediğim ilk senem.
Hı hı.
Eskiden de beraberdik. Benim için çok güzel bir e, sezon oldu. İyisiyle kötüsüyle. Genelde çok çok iyi antrenmanlar yaparak, çok güzel maçlar çıkararak geçti. Şeref abiye de buradan çok teşekkür ediyorum. Yani böyle bir antrenör bulmak Türkiye'de çok zor gerçekten. Her konuda bir abi oldu, bir her her konuda her şeyde bize yardımcı oldu yani. Yani güzel bir ortamımız var. Bir sıkıntımız yok. Kulübümüz her şeyi bize tedarik ediyor. İyi yani her şey şu an.
E peki senin e, geleceğe dair muhakkak yani bir hayalin, hedefin oluyor. Geleceğe dair neler düşünüyorsun? Yani neler kuruyorsun? Ne, nerede olmak istiyorsun ya da?
Yani ben bu kulübe geldiğim ilk günden beri yani A takıma çıkmak için çalışıyorum.
Hı hı.
Yani akıttığım her terin, her damlanın, her, her şeyi A takım için yani. Her şey bu Beşiktaş'ın A takımına çıkmak için geldim ben zaten buraya.
Hı hı.
Şeref Hoca'ya çalışmak için geldim.
Yani her şeyim bir milli takım ve A takım kadrosunda olmak için.
E zaten seni yakın zamanda A takımda görme ihtimalimiz yüksek gibi gözüküyor. Yani çevreden aldığımız duyumlar öyle. Ya A takıma girmek insanı inanılmaz heyecanlandırır. E ki Şeref Hoca'nın da sana çok katkısı olduğunu düşünüyorsun. A takımda oynamak seni gururlandırır yani öyle düşünüyorum ben.
Evet.
E, peki e, A takım oyuncularının sana yaklaşımları nasıl oluyor? Yani A takımda bir de örnek aldığın kim var?
E, sezonun başında ilk antrenmanında bir, bir antrenman olarak A takımda antrenman yapmıştık beraber.
Hı hı.
Ya çok sıcakkanlılar. Mesela Ferhat abi olsun, Mithat abi olsun falan. Onlar da benim mevkimde oynadığı için işte beraber ikili birkaç diyalogumuz olmuştu. Mesela çok iyi insanlar onlar da, çok sıcakkanlılar. Yani o ortama girmek istiyorum. Gerçekten o ortamda bulunmak istiyorum. O yüzden her gün daha fazla çalışmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Elimden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyorum.
Peki örnek aldığın oradan birisi var mı?
Ya hepsi birbirinden farklı karakterde insanlar. Hepsi çok iyi insanlar. O yüzden yani benim mevkimde Ferhat abi var.
Hı, anladım. Hocam ben bir de genel olarak erkek <laughs> voleybol altyapısı hakkında biraz bilgi almak istiyorum sizden. Neler söylersiniz?
Tabii ki e, dediğim gibi Bayrampaşa merkezli bir altyapı oluşturduk. Kulübümüz orada bir salon kiraladı. Bütün her şeyimizi karşılıyorlar. E, bize de mahcup olmamak düşüyor. O bağlamda e, alttan aday gruplarından yukarı doğru minik takımlar, küçük takımlarımız e, yukarı doğru çok iyi ekipler kurduk. Bunların döndülerini aldık. İstanbul'da hepsi şampiyon oldular. Alttan yukarı minik takımlarımız, küçük takımlarımız şu an e, zirve mücadelesi veriyor. Genç takım hakeza aynı şekilde hedef koyduğumuz yerde tamamladık. Bir yaş ufak olmalarına rağmen. E, altyapıda dediğim gibi milli takıma gidecek çok sayıda sporcumuz olacaktır. E, ileride ay yıldızlı formayı taşıyan ve Beşiktaş'ımızın sporcusu olan, milli takımın da lokomotifini üstlenen çok sayıda Beşiktaş armasıyla sporcuyu milli takımda göreceğiz.
Evet, yani ben de Bayrampaşalıyım bu arada hocam. Yani bugün de benim ilk programım, konuk oldunuz, komşu komşuya konuk oldu.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim konuk olduğunuz için. Bir de Bayrampaşa'dan çok fazla sporcu çıkıyor değil mi? Yani sizin?
Tabii ki.
Çünkü çok iyi bir altyapı oluşturuldu ki siz bundan bahsettiniz. Ve bir sürü sporcuya çok değer verilmeye başlandı. Sadece Bayrampaşa açısından değil, çoğu yerde böyle. E ben e, bunları tabii ki herkes hani sizin anlatımınızda biliyor. Biraz da sizi tanıyoruz biz. Siz kendinizden bahsedin. Neler yaptınız? Bu zamana kadar nasıl eğitimler aldınız?
Yani e, biz Bayrampaşa'da güzel şeyler, en azından yaptığımız şeyleri anlatalım. Bayrampaşa'da güzel şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Bayrampaşa'da ciddi bir potansiyeli var sizin de e, belirttiğiniz gibi. E, futbol ve basketbol bizim ciddi bir rakibimiz. Kaldı ki biz erkek altyapısıyla uğraşıyoruz. Yani bayan olsa e, Türkiye'de bayan profilinde birinci tercih olarak branşlarda voleybol branşı tercih ediliyor ama e, erkeklerde maalesef öyle değil.
Evet.
Ama bizim bulunduğumuz bölgede ciddi sayıda e, milli takımlarda N B A'de oynayan basketbolcu e, sporcular çıkmış. İşte Arda Turan gibi, bizim Necip gibi e, kulübümüzde oynuyor.
İyi, evet.
Bayrampaşa'nın e, sporcu grupları.
Ama biz de oradan e, erkek voleybolu altyapısına da çok iyi sporcular kazandırdık diye düşünüyorum. Artık Bayrampaşa ve o bölgede e, erkek voleybolu bizler ve kulübümüz Beşiktaş sayesinde vardır diyebiliyoruz.
Hmm. Çok teşekkür ederim hocam, bizlerle bugün konuğum oldunuz, beni rahatlattınız. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Hayırlı olsun.
Aynı zamanda sana başarılar diliyorum. İnşallah, umarım A takımda seni görürüz ki öyle ümit ediyoruz hepimiz. Çok teşekkür ederim tekrar hocam.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ajans Beşiktaş, Beşiktaş Konya U yirmi bir.